Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Amazon Amerika'da Türkler ne satıyor? Bunları birazcık analiz edeceğiz sizinle beraber. Dolar gördüğünüz gibi şu an çektiğim tarihte yirmi üç altmış altı. Siz Türkiye'den şirketli ya da şirketsiz, retail ya da online ürünleri aldıktan sonra Amerika'ya gönderseniz ne tarz ürünler gönderebilirsiniz? Türkler ne tarz ürünler gönderiyor? Bunları birazcık analiz edeceğiz. Eksilerini artılarını, Türklerin neyi doğru yaptığını ya da neyi yanlış yaptığını birazdan değineceğiz sizinle. Ben birkaç tane ürün açtım. Ürünleri yine diğer videolarda söylediğim gibi storefront mantığıyla buldum. Ben storefrontlarını ifşa etmemek için, çünkü storefrontlarında açık adresleri yazıyor arkadaşlar, Türk arkadaşların. Onları ifşa etmemek için ben ürünleri açtım sadece. Ürünlerin birkaç tanesine bakacağız. Zaten belli kategorilerde, belli markalarda ürünler gidiyor Türkiye'den. Bunları belki deneyimlemiş olabilirsiniz tabii. Gördüğünüz gibi ben bir tane ürün açtım. Genelde Türklerin sattığı bir liste. Mobil markasının bir ürünü. Hemen ben bunu Google'da bir arayayım SellerAmp'le. Google tuşuna bastık. İnternette aramaya başladı arkadaşlar. Ürün N on birde üç yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Diğerlerine bakmıyorum bile. Hani daha ucuza illa bir yerlerde bulunur. Gidip bir sanayide bile bulabileceğiniz bir ürün gibi duruyor. Daha önce görmediğim bir ürün. üç yüz yirmi dokuz liraymış. Dolar karşılığı ne kadar bir buna bakalım. üç yüz yirmi dokuz T L on üç doksan yaptı. Biz on dörtten hesaplayalım bunu. on dördü yazdım arkadaşlar. Bu ürün ufak bir ürün gibi duruyor. Bir bakayım boyutlarına. Ufak ama birazcık dört yüz otuz bir gram, yarım kilo neredeyse, ağır. üç dolar dört dolar da bir kargo ücreti ekleyeyim yine fazla fazla. Gördüğünüz gibi çok karlı bir ürün. Ürün az satıyor fakat gayet karlı. Türkiye'den alıp yollayabileceğiniz bir ürün. Hızlıca geçeceğim. Bir iki tane ürüne bakalım. O ara konuşur, sohbet ederiz. Igora, Schwarzkopf'un profesyonel saç ürünlerinden bir tanesi. Bu Igora zaten Türklerin her yerde olduğu bir liste. Igora'nın tüm ürünleri neredeyse Türkler tarafından listeler kapılmış durumda. Çoğu arkadaşımız da Türktür diye düşünüyorum. İsimleri belki size tanıdık gelebilir arkadaşlarım. Çok fazla bakmayalım bunlara. Bu ürünleri tabii internette bulabiliyor muyuz? O önemli bizim için. Bunların ben internette sattığını biliyorum. Türkiye'de olduğunu biliyorum. Yaklaşık yüz lira civarında satılıyor. Yani bu sekiz doların çok çok altında değildir diye düşünüyorum internet fiyatı şu anda. Ama toptancıdan vesaire güzel fiyatlara bulunduysa karlı olabilir tabii ki. Biz bakalım kaç, ne kadar, ne kadarmış şu an fiyatı. Alışverişe bakayım. Ya tıpatıp aynı ürünü bulmaya çalışmayacağım. Dediğim gibi yetmiş yüz liraya bulduk ürünü. Şu sitede yetmiş dokuz lira. Hepsi burada da kırk dört lira diyor. Biz şu yetmiş liralıyı baz alsak ne kadarmış bir hesaplayalım. yetmiş değil de seksen T L yazsak buraya. üç otuz sekiz dolar arkadaşlar.
dört yazdık hadi. Ürün Small and Light büyük ihtimal. Small and Light'a da ekledim. Yani kargo masrafı eklediğimizde zarar yazacak bir ürün. Böyle bir dolar bile kargo masrafımız olsa ki olmayacaktır. Şu an arkadaşlar ürün bize dört dolara gelmişti. dört dolar yazdım ürüne. yüzde otuz üç karı var. Tabii buna bir kargo masrafımız olacak. Ürün gayet küçük. Hani ufak bir kargo masrafınız olabilir. Ürün zaten small and light gördüğünüz gibi. Yani belki toptancıdan alsanız daha ucuza gelebilir. Ama gördüğünüz gibi listeler çok fazla F B A satıcı var. Tabii satış da iyi. bin altı yüz bin yedi yüz satışı var. Türkler genelde bu şekilde ürünler satıyor. Genelde kozmetiğe yoğunlaşmış durumdalar. Shimano bildiğiniz tüm eğitmenlerin anlattığı markadır. Faber-Castell, Shimano, Schwarzkopf, Neutrogena, Lego bunlar aslında herkesin ağzında olan markalardır arkadaşlar. Bir örnek gösterilecekse zaten yanmış bu markalar. Bunları anlatıyor herkes şu anda. Shimano da bunlardan biriydi eskiden. Herkes Shimano üzerinden örnek verirdi. Çünkü bulunması kolaydı. bin iki yüz otuz üç tane satıyor arkadaşlar ürün. Gayet satışı fazla. yirmi iki tane F B A var ama belki kurtarıyordur, herkesin satmasına izin veriyordur belki liste. Bir internette bakalım ne kadarmış. Trendyol'da yüz yirmi beş lira arkadaşlar ürün. Yani toptancıdan vesaire alsanız daha ucuz olur ama bu ürün ikili paketti. yüz yirmi beş iki yüz elli yapsa bu ürün büyük ihtimal karlı bir ürün değil tabii ki. Şu anda benim bulduğum fiyattan. on buçuğa mal ettik bu ürünü, zaten altı dolara satılıyormuş. Ama ederi daha azdır illaki bunun. İnternet fiyatına bakmak hani biraz yanıltıcı olabilir Türkiye'de. Gidip kendiniz bir tedarikçiden, bir toptancıdan, belki bisikletçiden bile bulabilirsiniz böyle markaları, ürünleri. Bir ürünümüz de bu şekildeydi. Türklerin sattığını bildiğimiz markalardan biri. Peki Türkler neden sadece bu tarz ürünleri satıyor? Çünkü Türkiye'de bu ürünleri bulması çok kolay arkadaşlar. Pharmaton bildiğiniz bir marka ve Türkiye'de olduğunu biliyorsanız ilk aklınıza gelecek markalardan biri budur. Ne vardı başka? Paşabahçe mesela. Bu da çok fazla akla gelen ürünlerden. Falım sakız. Amazon Amerika'da satıyor arkadaşlar. Ama kaç listede satıyor? Ne kadar satıyor? Yani marka fanatikliğinden çıkmak lazım birazcık. Aynı markaları yollamanın bir anlamı yok. Yani daha fazla markaya bakılabilir. Ürün yüz altmış sekiz tane satıyor. İçeride on altı tane F B A satıcı var arkadaşlar. Toplam stok ne kadar? Ben size söyleyeyim. iki yüz elliden fazla stoğu var. Yani bu arkadaşların hepsinin stoğunun bitmesi bir ayda imkansız. Liste gayet domine. Ürünün fiyatı gördüğünüz gibi kırılmaya başlamış. Ürüne bir yıllık bakayım. Yani rekabet de artmaya başlamış. Türkiye'de bulabileceğimiz bir ürün diye düşünüyorum. Yine Türklerin sattığını bildiğim için ürünü. Google'da bakalım. Pharmaton Ginseng yazdım. Şu ürün mü tam bilmiyorum ama yüz yetmiş dokuz lira diyor. elli artı otuz. otuz kapsül diyor bu. Bu da otuz kapsül diyor. elli plus yazıyor üzerinde. Bunda yazmıyor öyle bir şey.
Ama hadi hani muadili olduğunu varsayarsak yüz seksen yüz doksan liralık bir ürün. iki yüz liraya mal ettiğimizi düşünelim yine bunu. Aynı ürünü bulamadık ama muadilinden yola çıkarak sekiz dolara falan bunu alabiliyoruz değil mi arkadaşlar? sekiz dolara aldık. Gördüğünüz gibi kar yok. Hadi bunu beş dolara mal ettiğimizi düşünelim Türkiye'den. O zaman karlı. Bir de buna kargo parası ekleyeceğiz tabii ki. Yine bu şekilde ürünleri bulunabilir. Pharmaton'un bir eczanede satıldığını biliyorsunuzdur zaten. O yüzden hızlıca geçeceğim bunları. Bulamadıklarımızı hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Yine bir ürün daha. otuz altı satışı var. Liste full Türk dolu. Kaç stok var? yüz elliden fazla stok var arkadaşlar içeride. F B M'leri de saymasak bakalım yüz tane falan stok var. Herkesin stoğunun bitmesi imkansız yine. Fiyat yine kırılmış gördüğünüz gibi. Rekabet yükseliyor arkadaşlar yine gördüğünüz gibi klasik Türk listelerinden biri. Ürünü ucuza bulsanız satışları hani mağazanız sağlamsa siz alsanız gayet iyi arkadaşlar aslında. Yani satabilir misiniz? Satabilirsiniz ama herkes aslında bu ürünleri bildiği için bu tarz listelere gelmeye başlıyor yakın zamanda. Rekabetler de artmaya başlamış burada. Ürünün bir bakalım bulabilecek miyiz? Şu an ben SellerAmp'tan baktığım için İngilizce aramaya çalışıyor ürünleri. Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum tabii. Oranın hangisiydi onu bile unuttum. Şu, ne kadarlıkmış ürün? elli mililitrelik bir ürün arkadaşlar. Şu yüz mililitreliği elli mililitreliği bin yedi yüz diyor ama N on birde yüz doksan dokuz, iki yüz, yani yüz iki yüz liraya bulunabilecek bir ürün herhalde. Yine aynısını bulamadık ama ürün gayet karlı. kırk dolara satılıyor. Aynısı yüz doksan dokuz liraya yirmi beş mililitreliği satılıyor aynı markanın. elli mililitreliğini bulduğumuzu varsaysak hadi yine dört yüz beş yüz lira. Yine karlı olabilecek bir ürün aslında. Yine geçiyorum tam aynısını bulamadığımız için. Siz yine bir bakmak isterseniz kendiniz bakabilirsiniz. Ben hızlıca bakıp geçeceğim neler sattığını. Igora yine baktınız. Schwarzkopf Igora'nın tüm listelerin Türk olduğunu zaten videonun başına söylemiştim. Ama ve lakin ürün zaten uygundu arkadaşlar. bir dolara iki dolara alınıyordu eskiden bu ürünler. Şimdi listelerde birazcık fiyat kırılmaları olmaya başladı. on altıya satılırken on ikiye düşmüş. dört dolarlık bir fiyat kırılması var üründe. Rekabet artmaya devam ediyor. Hatta bir yıllık bakalım ki artıyor rekabet. Herkes gelmeye başlıyor. Çünkü popülerleşmeye başladı marka. Bu ürünü de yine kaç dolara buluyorduk? iki üç dolara bulduğumuzu varsayarsak gayet güzel bir ürün. Buna kargo masrafı eklemedik tabi. Ürün Small and Light'tı. Bir de kargo masrafı ekleyeceğiz buna. Bir toptancıdan vesaire bulduğunuzu varsayarsak bir iki dolar hani bunu aldığınızı mal ettiniz. Gayet karlı hala. Fakat ürün on sekiz tane satıyor arkadaşlar aylık. on sekiz satmasına rağmen listede yine kırk elli kişi var. Yani haddinden fazla satıcı var içeride. E, satılır mı satılmaz mı? Girip deneyebilirsiniz tabii ki bunları. Bazı markalar arkadaşlar Türkçe yazılı. Ürün Bepantol Bayer markasının beş yüz elli dokuz tane satışı olan bir ürünü. Liste gayet güzel.
Bu ürünü Türkiye'de bulabilir miyiz? Tabii ki. Belki hepinizin kullandığı bir ürün. Daha önce gördüğünüz bir ürün. Eczanelerde vesaire bulunabilir bir ürün. on üç tane F B A satıcı var içeride. Tabii bakıyorum stoklarına yüz on dokuz. Belki şunlar artı yazanlar kendi stoklarına limit koyuyor arkadaşlar. Satıcı sayısı aslında çok fazla karşılamıyor olabilir. Bakın fiyat kırılmamış. Hatta rekabet de düşmüş. Bu liste güzel olabilir mesela. Sağlam bir liste. Satış çünkü kuvvetli. Ürünü Türkiye'de buldunuz. Ne yapmamız lazım? SellerAmp videosunda zaten bahsetmiştim. dört dolar maliyetin altına inmemiz lazım. dört dolara bu ürünü koyarsak arkadaşlar yüzde otuzun üzerinde, iki doların üzerinde de profit edersiniz. Ben bunu bu şekilde ayarladım. Bu ürünü biz ne kadar alabiliriz? İnternette bir bakalım hemen. Cimri nokta com'dan bakalım. yüz yirmi iki liraya buluyor arkadaşlar ürünü. Aynı mı değil mi bakmayacağım hemen. yüz yirmi iki lirayı yapıştıralım bir bakalım. Siz kontrol etmek isterseniz edersiniz. beş dolara geliyor bize ürün. Tabii bunu internet sitesinden alıyoruz. İnternet sitesinde bu ürünler Amazon'a fee ödediğimiz gibi bir kesintiler de mevcut. Mesela Trendyol'un da bir komisyonu var arkadaşlar. Başka sitelerin de bir komisyonu var. Bunların bir kargo ücreti var. Yine daha ucuz alınabilir bu ürünler. Fiziki bir mağazadan alırsınız, toptancıdan alırsınız, perakendeciden alırsınız, markanın kendisinden alırsınız. Ürünler daha uyguna gelebilir. beş dolarlık maliyetimizin olduğu senaryoda bile yüzde yirmi iki karı var arkadaşlar ürünün. Kargo masrafı eklemediğimiz hali bu. E, küçük bir ürün. Kargo masrafı çok fazla çıkmayacaktır ama karlı mı karlı şu anda. Fiyatı şuradan hesapladık. Fiyatı kıran bir arkadaşımız da var yine içeride. Biz buradan hesaplayalım. Fiyatı kırmayan arkadaşların hesaplamadığımız halde arkadaşlar on üç yetmiş beşe geldi ürünün fiyatı. Daha fazla karlı bir ürün. Karlı bir liste mi? Karlı bir liste. Ürün alıp satabilirsiniz şu anda. Biraz daha bakacağım. Sonra neden arkadaşların hep bu tarz ürünler sattığını değineceğim arkadaşlar videonun devamında. Gördüğünüz gibi iki yüz tane satışı olan bir liste. Kaç tane stok var? yüz elli iki yüz tane stok var. Yine eczanelerde bulabileceğiniz bir ürün. İnternette hemen hızlıca bir bakayım var mı Türkiye'de bu ürün. Shopping kısmına geldim, bulamadım. Geçiyorum yani ama Türklerin olduğu bir liste. Bepantol. Bakın kaşıntı giderici krem diyor. Üzerine Türkçe yazıyor ve Amerika'dayız şu anda arkadaşlar. Ürünün yüz on beş satışı var. üç dört tane satışımız var içeride. Fiyat yükselmiş bile, hatta stabil bile diyebiliriz. Bepantol listeleri iyi gibi duruyor ama burada bir düşüş, yükseliş var. Belki I P claim durumu bile olabilir. Siz detaylı analiz edersiniz. Ürünlerin fiyatının üç dört dolar, dört beş dolar olduğunu varsaymıştık zaten. Toptancısını vesaire bulduğunuzda Bepantol ürünleri karlı olduğunu anladık. Satışları iyi. Kaşıntı giderici krem yazıyor arkadaşlar. E, Türkçe yazıyor. E, müşterinin verdiği kötü yorum da aslında hani ne olabilir burada? Aa, Türkçe geldi ürün diyebilir ama siz burada şunu söyleyebilirsiniz. Ürünün zaten listesi Türkçe olarak yapılmıştı arkadaşlar. Çok fazla kötü yorum geleceğini zannetmiyorum isminden dolayı. Bir bakalım hatta ürünün kötü yorumları neden gelmiş? Hasar olduğundan bahsetmiş. O yüzden kötü yorum yapmış. Bakın şurada bir hasar var. Ama ürün gördüğünüz gibi yine Türkçe varmış arkadaşların eline. Açılmış olarak gelmiş demiş. Bir düzgün paketleme yaptıklarınızdan sonra bir kötü yorum geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar.
Hani isminden dolayı bir kötü yorum geldiğini görmedim. Hani Türkçe ürün gönderiminde sıkıntı var mı diye bazı arkadaşlar soruyor. Yok arkadaşlar, ürünün listesi Türkçe ise çok büyük bir problem yok. Tabii ki hani ürün İngilizcedir. Siz aynı ürünün Türkçe yazılısını gönderirseniz sıkıntı çıkabilir mi? Hani Türk dilini bilmiyor olabilir Amerikalı arkadaşlar. Gayet normal bir olay bu. Bir sıkıntı çıkarabilir evet arkadaşlar bunda. Evet arkadaşlar, Türklerin ne tarz ürünler sattığını beraber analiz ettik. Şimdi bir doların yirmi üç yirmi dört lira olduğu senaryoda şu an retail arbitraj yapmak, yani Türkiye'den ürün göndermek mantıklı olabilir. Tedarikçiler arkadaşlar doların hızlı artmasından dolayı zam yapmakta yetişemiyor olabilirler hızlı artışından dolayı. Ve tedarikçiler bunu doların on beş olduğu, on sekiz olduğu civarlarda aldıysa hala aynı maliyette satabilirler arkadaşlar belki de. Ama doların hızlı yükselişi size bir avantaj olabilir bu listelerde. Türkiye'den ürün gönderim açısından konuşuyorum. Güzel lojistik firmalarımız da var zaten Türkiye'de arkadaşlar. Ürün gönderiminde sıkıntı yaşamıyor arkadaşlarımız. Peki bunun eksi yönlerinden biri ne? Eksi yönlerinden biri şu. Gördüğünüz gibi listelerin hepsi birbirine çok benziyor arkadaşlar. Genelde kozmetik ağırlıklı ürünlerimiz mevcut. Bir iki tane marka hep aynı markaların üzerinden gidiyor. Türkiye'den gönderilen ürünlerin çoğu birbirine çok benziyor arkadaşlar. Ürün bulmakta sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Sıkıntının asıl sebebi şu arkadaşlar. Eğer retail arbitraj yapıyorsanız. Ürünlerin hepsi gördüğünüz gibi aynı markalar ve listeler aynı ürünlerde dolu. Siz Türklerin listelerinde, storefrontlarında gezerken o tarz ürünleri sürekli göreceksiniz. Siz yabancıların ne sattıklarını, sizin rakiplerinizin ne sattıklarını bilmezseniz kendinize bir eylem planı oluşturamazsınız arkadaşlar. Ben size kısa bir istatistik vereyim. Benim tanıdığım çoğu yabancı, milyon dolar ciroya, on milyon dolar ciroya ulaşmış wholesale'ciler, online arbitrajcılar, retail arbitrajcılar ve bunların hepsi yabancı arkadaşlar. Sattıkları ürünün yarısı ayakkabı satıyor, yarısı kitap satıyor, yarısı C D satıyor, yarısı elektronik ürün satıyor arkadaşlar. Bu benim saydığım kategorilerdeki ürünlerdeki farklılığı şimdi anlayabiliyor musunuz? Az önce baktığımız ürünlerin hiçbiri şu an saydığım kategorilere benzemiyordu arkadaşlar. Yabancılar çok farklı kategorilerde ürünler satıyor. Türkler çok farklı kategorilerde ürün satıyor. Onların sattığı kategorilerde az önce gördüğünüz hiçbir Türk listesine girdiğinizde bir ayakkabı göremezsiniz. Gidip Nike ayakkabıyı alıp satmayı düşünmüyorlar. Çünkü ayakkabının return rate'i fazla. Orada daha fazla bulunabiliyor. Amerika'da daha fazla bulunabiliyor. E, kitap deseniz o kültür bizde yok arkadaşlar. Yani şu an elimizde bizim Türkiye'den bulabileceğimiz yabancı kitaplar yok. Onlar eBay'den alabilir, ikinci el mağazalardan alabilir. Kitaplar alıp satmayı çok yaygın hale getirmişler Amazon'da. Kitap satıcıları çok fazla dediğim gibi.
Grocery kategorisi var. Az önce değinmedim mesela. Biz buradan arkadaşlar yiyecek içecek kategorisinde ürünleri göndermiyoruz genelde Türkiye'den. E, Amerika'daki arbitraj yapanlar ama ya da bu İngiltere olabilir, Kanada olabilir, diğer ülkeler olabilir. Genelde bu tarz ürünleri satıyorlar. Daha sürüm ürünleri satıyorlar. Bizim de hani kozmetik ürünlerimiz genelde sürüm ürünler. Tekrar tekrar alınabilir tabii ki ama çok farklı kategorilerde satış yaptıklarımızı anlamanızı istiyorum. Yani Türklerin elinde olan birkaç tane ürün listesi var. Retail arbitrajda sadece aynı ürünler gidiyor sürekli. Tabii ki farklı stratejiler izleyip farklı ürünler gönderen arkadaşlarımız mevcut. Benim tanıdıklarım ve kendimiz de yine aynı şekilde farklı yollar izleyerek vuruyoruz ürünleri. Ama siz retail arbitraja başladığınızda asıl sıkıntı bu olacaktır. Türklerin sattığı listeler hep aynı, birbirine benziyor. Ama online arbitrajda böyle bir sıkıntı yok şu anda. Çünkü istediğiniz ürünü alabilirsiniz. Amerika'dan alacaksınız, Amerika'ya satacaksınız. Misal Amerika'dan alıp İngiltere'ye satacaksınız. Çok büyük problemler doğurmuyor. Bir ayakkabıyı alıp orada tekrar aynı ülkeye arbitraj yaparak satabilirsiniz. Başka bir ürün içecektir. Başka bir ülkeye gitmesini istemeyebilirsiniz ama Amerika'nın içerisinde yiyecek içecek sattığımız da oldu arkadaşlar. Bunlar sorun değil. Gayet tüm skalaya erişebilirsiniz. Ama burada marka bilincini, kategori bilincini güzel oturtmak gerekiyor ilk önce. Aynı ürünleri sürekli gördüğünüz Schwarzkopf, Neutrogena, Lego, Paşabahçe demiştik. Başka Faber-Castell. Bunun gibi bildiğiniz markaları sürekli kovalarsanız aynı ürünleri görmeye başlarsınız ve satışlarınızda büyük ihtimal diğer arkadaşlar da aynı olmaya başlar. Yani aynı satışları yapmak istemiyorsanız diğer insanlarla daha farklı ürünler görmek istiyorsanız daha farklı stratejiler uygulamanız gerekecek. Kısaca bu şekildeydi. Yani Türklerin ne sattığını yeni başlayan arkadaşlar merak ediyor olabilir. Benim açtığım gibi birkaç tane storefront gezerek bakabilirsiniz. Videonun sonuna gelmeden arkadaşlar yeni Discord kanalımıza gelen bir sürü arkadaşa teşekkür ederiz. Burada yüzlerce arkadaşımız oldu. Gördüğünüz gibi iki yüz on beş tane üyeye ulaşmışız şu anda. Discord kanalına gelmediyseniz kesinlikle gelin arkadaşlar. Çok önemli bilgiler paylaşılıyor. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Burası gayet güzel bir ortam. Bir sorunuz varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana beğeni ve yorum olarak destek attığınız için teşekkür ederim. Gayet iyi gidiyor YouTube. Sizin destekleriniz geldikçe ben videoları çekmeye devam edeceğim. Yine arkadaşlar çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz bunları. Bir dahaki videoya dek sağlıcakla kalın arkadaşlar.